İnanmaz o yalanlara, ince hesaplara, mutlak sonlara zaman kalmaz. Oyalanmaya, nice telaşlara, korkak yaşlara. Hey sen büyük oyna, iyi düşün, yapayalnızsın, başla alışmaya. Hey sen çocuk olma, her şey meçhul, yapayalnızsın,
Hadi çıkart üstündekini.
Ne?
başla alışmaya.
Çıkart çıkart.
Niye?
Kötü haber
Sıcak.
Şart mı?
çok, iyi haber yok.
Evet.
Kadere sitem çok, hep yarın ola. Her yerde aşk var ama gören yok. Herkesin derdi çok.
Oldu mu? He? Oldu mu? Boyun uzadı mı?
Evet. Ne güzel işte bak, herkes eğleniyor falan. Hem bak şuradaki kızlar da seni kesiyor.
Ama gören yok, herkesin derdi çok.
Allah senin boyun posun devirmesin inşallah.
Aşk neredeysen, aşk neredeysen çık dışarı. Yok bunun başka bir çıkarı.
Ne güzel değil mi? Aman ne güzel. Ne güzel değil mi? Neşeli böyle ha? Çok güzel. Sıra! Sıra! Şerefsiz. Ne yapıyorsun lan? He? Şş, bana bak sırık. Beynini patlatırım. Yürü lan! Ne oluyor lan? Ha, ne oluyor? Ne oluyor lan? Yürü lan! Yürü! Sıra! Ya atarı gibi geliyorlar arkadaş ya. Sofia! Az oyna, az, az oyna. Kızım ben bunların hepsini bir gecede dövemem.
Kötü haber çok, iyi haber yok. Kadere sitem çok, hep yarın ola. Her yerde aşk var ama gören yok. Herkesin derdi çok, hayrola.
Merhaba başkomiserim.
Kötü haber çok, iyi haber yok. Kadere sitem çok, hep yarın ola. Her yerde aşk var ama gören yok. Herkesin derdi çok, hayrola.
Abo.
Aşk neredeysen çık dışarı.
Ne ulan bu hal?
Yok bunun başka bir çıkarı. Aşk neredeysen çık
Tamam unut. Gel. Bana bak, bu halimizden birine bahsedersen bu bahsettiğin son şey olur. Anladın mı? Aa bu. Sile! Sile! Sile!
Ay, ne haber? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyidir, çok şıksın.
Sen de çok güzel ha. Biz de yeni aldık bunları.
Güzel güzel.
Oh, oh! He? He? Oh! He? Bir tane kurum kafana var ya. Şu andan itibaren oynamayı yasaklıyorum. Esas duruş lan.
E hadi sen de oyna.
Ne?
Yoksa dans etmeyi bilmiyor musun sen?
Kim? Ben. Ben burada bir dans etsem var ya. Bunlar ağlar ağlar. Pistler ağlar be. Ha. Adana'da bana Elvis Yavuz derlerdi.
E hadi dans et o zaman.
Başla alışmaya. Hey sen çocuk olma her şeyin için. Yapayalnızsın, başla alışmaya. Kötü haber çok, iyi haber yok. Kadere sitem çok, hep yarın ola. Her yerde aşk var ama gören yok.
Anlaşıldı.
Herkesin derdi çok,
Burada da bize eş çıktı.
Kötü haber çok,
Dans etmek yok. Böyle duracaksın. Gözüm üzerinde. Mukayyet ol, ben geliyorum.
Her yerde aşk var ama gören
Dans etmek yok. Beynini kırarım. Mukayyet ola.
Aşk neredeysen çık dışarı. Yok bunun başka bir çıkarı.
Hadi dans et.
Yok şimdi.
Gitti işte hadi.
Tamam.
Yok senden başka kralı.
Lan sene lan! Lan sene! Çarparım vallahi ha.
Bir sen eksiktin.
Gözüm üzerinde.